Da soracağım.
Onları da konuşacağız.
Bu sözleşmelilerin kadroya geçirilmesi konusunda konuşacağız ama şu anda Milliyetçi Hareket Partisi Afyon Milletvekili Sayın Kemalettin Yılmaz telefon attığımızda. Sayın Yılmaz, iyi geceler.
İyi geceler efendim, iyi yayınlar diliyorum Sayın Pazarcı.
Efendim, siz karşı taraftaydınız. Geçmişte işçi değil de bir işveren TÜHİS'in işveren sendikasının yönetim kurulu başkanıydınız. Programımızı izliyorsunuz. Türkiye'de çalışanların sorunlarını konuşuyoruz. Size göre en önemli sorun nedir? Neler yapılması gerekir?
Evet, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Sayın Usta'ya ve Sayın Çelebi'ye de hayırlı akşamlar dileyerek bizleri izleyen tüm seyircilerimize de saygılar sunuyorum.
Sayın Yılmaz.
Türkiye'de maalesef hala işsizlik çok ciddi bir problem. Ve bunun yanında da ülkemizde işsizlik oldukça büyük bir sorunken bir de taşeron işçilerimizin sorunları bulunmaktadır. Hatta biraz daha amiyane tabirle sömürülen taşeron işçilerimiz demek daha doğru olur. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Faruk Çelik Bey'in açıklamalarına göre taşeron işçi sayısı şu anda 1.100.000'i geçmiş vaziyette. Ha, bu kadar insan kamuda, KİT'lerde, hatta belediyelerde çok zor şartlar altında çalışmaktalar. Taşeron işçilerin kıdem tazminatı, fazla çalışma, yıllık ücretli izin, ücretleri tam ve zamanında alamama gibi problemlerinin çözümü AKP iktidarı tarafından 11 yıldır maalesef ama maalesef göz ardı edildi. Hatta tabiri caizse istismar edildi. Kamuoyunda bu konudaki beklentiler hükümet ve bakanlık tarafından adeta, şu anda da bunu söyleyebilirim, adeta bir seçim malzemesi olarak bir kenarda bekletiliyor Sayın Pazarcı. Bu birçok kurumda taşeron işçilerin kazandığı hukuki başarılar var. Ancak hukuk kararları da maalesef uygulanmıyor. Bu sorunun derhal çözülmesi ve bu sömürü sistemi olan taşeronla da bir çeki düzen getirilmesi gerekiyor. Yani bakanlık aylardır takip ediyoruz. Bir çalışma yaptığını söylüyor ancak bir sonuç yok. Yani insanlara umut verip oyalamaktan öte geçmiyor. Sizin ifade ettiğiniz gibi ben 99-2002 yılları arasında Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü yaptığım dönemde de TÜHİS Yönetim Kurulu üyeliği, Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Yönetim Kurulu Başkanlığı yapma imkanı oldu. Yani tabiri caizse sizin dediğiniz gibi karşı taraftaydık ama hani devletin bu olaylara bakış açısı hani zaman ve zemine göre ve konjonktüre göre değişmekle beraber bazı olayları sürüncemeye bırakıyor. Mesela hala da belediyelerimizde sözleşmeli personel çok ciddi bir problem olarak devam ediyor. Sayın Başbakan bizzat söz verdi belediyelerde bulunan geçici personele kadro sözü verdi. Ama hala beklemekte. Neyi beklemekteler? Hani hala birçok belediyelerde alımlar olmakta. Bazılarında siyasi görüşler nedeniyle pek çok insanın maalesef işlerine son verilmekte. Hani Bu yasal düzenlemenin de bir an evvel Sayın Başbakan söz verdi.
Sanıyorum Haziran ayında yapılacağına dair bu düzenlemenin bir takım bilgiler, haberler var.
Dair diyoruz ama neyi bekliyoruz? Niye Haziran ayı? Niye 11 yıldır bu konuda yüzyıllar yüzyıllar buruna getirdik diyor ama niye Haziran? Haziran gelecek, Temmuz diyecekler, Temmuz gelecek. Bir dahaki yerel seçimlere kadar bu tür şeyleri oyalıyorlar maalesef. Hani nedir? Bir an evvel Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesini bekliyoruz. Ayrıca Sayın Pazarcı, hani bu çalışan insanlarımızın çok ciddi sorunları var. Mesela tarım sektöründe çalışan insanlarımızın sorunları da tek başına kahır ekseriyetli iktidarda bulunan AKP hükümetleri tarafından maalesef göz ardı edildi. Yani birçok sektörde sıkıntı var tabii ama bizim tamamen göz ardı ettiğimiz ve maalesef ülkemizin istihdamında en büyük paya sahip olan tarım sektöründe çalışan insanlarımız maalesef hiç hakları yok denecek kadar az. Yani tarım sektöründe çalışanları koruyan başlı başına bir yasa da maalesef yok. Yani sosyal güvenlik açısından en şanssız çalışan kesim de bu sektörden. Ben meslek olarak da ziraat yüksek mühendisi olduğum için de bu konuyu yakinen biliyorum. Yıllarca ülkeye katma değer sağlayan, üreten, alın teri döken, toprağa yaz kış çamur çökek demeden işleyen tarım sektöründe çalışan insanların da insanca yaşayabilecekleri gelire, sosyal güvenlik haklarına sahip olması gerekiyor. Hani orman sektöründe çalışan bizim yangın işçilerimiz aynı şekilde zaman zaman sosyal medyada da bu orman işçileri gerçekten sıkıntılarını bizlere iletiyorlar. Bunların başında da
Şimdi buraya da orman işçileriyle ilgili pek çok tweet geldi. Onlar da geçici.
evet, çok güzel organize oldular.
Biz kadroya ne zaman alacağız diye soruyorlar.
Ciddi bir kamuoyu oluşturdular.
Onları da tabii stüdyomuza soracağız. Buyurun Kemalettin Bey.
İnşallah. İnşallah ama diğer taraftan mesela benim çok önemsediğim bir konu daha var. Bu konuda da ben hükümeti göreve çağırıyorum. Çalışamayan işsiz vatandaşlarımızın çokluğu var ama hani bir de engelli vatandaşlarımız var. Bu engelli vatandaşlarımıza karşı bizim bir pozitif ayrımcılık yapılması gerekiyor. Hani kamu ve özel sektörde bugün hani her 50 kişinin bir engellinin çalıştırılması gerekiyor. Kanun var. Ancak şu anda bile kamu ve özel sektörde 100 bin üzerinde engelli kadrosu boş tutuluyor. Yani Sayın Başbakanımız geçtiğimiz günlerde yine açıkladı. Yakından takip ediyorum. 7-8 bin civarında kadrolu almaya çalışacak engelli insanlarımızdan İstanbul'da çalışacak ama bu sadece yani kamudaki boşluğun doldurulmasından ziyade veya 7-8 binde oyalanmaktan öte özel sektörün de bu konuda istihdamı yaptırım uygulanarak gerçekleştirilmesi lazım. Ve yine çalışmak kadar belli bir yaştan sonra, belli bir hizmet süresinden sonra insanlarımızın emeklilik en tabi hakkı. Ama intibak yasası adı altında çok ciddi bir beklenti içerisinde oldu insanlarımız. Geçmişte hizmet vermiş, şu anda emekliliğini yaşamakta olan insanlarımızı AKP hükümeti büyük bir hayal kırıklığına uğrattı bu intibak yasasıyla. Yani 10 milyon, yaklaşık 10 milyon emeklimizde sadece 1 milyon 900 bin veya 800 bin civarındaki insanımızı intibaktan yararlandırdı. Yani çıkarılan intibak yasası da tam bir fiyasko bana kalırsa. Tüm emeklilerin yani ülkenin refah payına yararlandırması gerekirken tabiri caizse tam bir fare doğurdu. Yani ya 10 lirayla çok komik bir olay, 339 lira arasında bir artış yapıldı. Yani bu artışlar ki işçilerimizin, emeklilerimizin beklediği bir artış değildi. Derhal yani bir an önce ülkemizdeki tüm emeklilerin ayrım yapılmaksızın Bağkurlusu, SGK'lısı, emek sandığı ve emeklilerin her türlü ülke refah payından pay almaları gerekir. Farkların yansıtılması ve gerçekçi bir, reel bir intibakı yapılması gerekir. Hani ayrıca çalışan insanlarımızdan kayıt dışı işçi istihdamı da ülkemizde ciddi bir haksız kazanca, ciddi bir haksız rekabete, ciddi bir vergi kaybına da sebep oluyor.
Onları zaten burada konuştuk. Yani her iki tarafta şikayetçi. Salim Bey de şikayetçi bazı konularda aynı tespitleri yaptılar.
Evet. Ama Salim Beyler,
Toparlarsak Sayın Yılmaz, toparlarsak.
evet, çok teşekkür ederim. Yani Salim Beyler de şikayetçi ama şimdi 11 yıldır iktidar elinde bulunduran parti şikayetçi konumunda değil, çözüm konusunda olması lazım. Hatta olması lazım, yapılması lazım değil. Yaptık, oldu diyebilecek durumda olması lazım. Takip ediyorum. Geçmişteki olumsuzluklar şu anda emsal olarak alınmaması lazım. 11 yıldır kahır ekseriyetle tek başına iktidar, koalisyon hükümetleriyle takdir edersiniz. Bu kayıt edilmemesi gerekir. Hani bu noktada ben Salim Usta'ya, Sayın Çelebi'ye de saygılar sunuyorum. Kendi hedef kitlelerinin haklarını koruma ve kollama konusunda mutlaka çok ciddi bir çalışma sergiliyorlar. Çok ciddi bir gayret sergiliyorlar. İnşallah şu anda da yani özellikle ben Salim Bey'den çalışanların el emeği, göz nuru, alın terinin zayi olmaması noktasında çok ciddi çalışmalar beklediğimi ifade edeyim efendim.
Evet. Evet Sayın Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Tüm Sayın Usta'ya, Sayın Çelebi'ye de saygılar sunuyorum. Sizlere iyi yayınlar diliyorum efendim.
Evet, iyi geceler. Şimdi efendim konuşmaya devam edeceğiz.
İyi geceler diliyorum. Sağ olun.
Siz tabii ki cevap vereceksiniz eleştirilere ama bir reklam arası verelim. Ondan sonra kesintisiz devam edelim. Tabii bu arada bize ulaşmak isteyenler Twitter'dan Emin Pazarcı hesabından değerlendirmelerini ve sorularını gönderebilirler. Şimdi reklamlar.
Azerbaycan-Ermenistan sınırı hiç olmadığı kadar gergin. Dağlık Karabağ konusunda hiçbir sonuca ulaşamayan Minsk grubu şiddetle eleştiriliyor. Ermenistan'da sorun üreten isim olarak görülen Serj Sarkisyan yine Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Hızla çatışmaya sürüklenen Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki gerginlik ve konunun diğer taraflarının izlediği politikalar ufuk çizgisinde. Ufuk çizgisi yarın 21.05'te TRT.